Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle tencerede pratik bir şekilde soslu lokum gibi tavuk baget hazırlayacağız arkadaşlar. Tavuk bagetimizi tencerede pişireceğiz kısık ateşte. İnanın bu yöntemle lokum gibi oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi bu tavuk bagetimiz için, soslu tavuk bagetim için ilk önce sosumu hazırlayacağım. Sosum için şöyle yarım çay bardağı sıvı yağım var. Bir tatlı kaşığı salçam var. Ben biber salçası kullandım. Dilerseniz domates salçası da kullanabilirsiniz. üç diş sarımsağım var rendelenmiş ve baharatlarım var. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, yine bir çay kaşığı kekiğim var ve bir tatlı kaşığı da tuzum var. Dilerseniz damak zevkine göre baharat miktarını farklılaştırabilirsiniz. Yani daha değişik baharatlar da koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sosumu hazırlayacağım. Şöyle karıştırma kabıma malzemelerimi alacağım. Evet, bütün malzemelerimi karıştırma kabımda karıştıracağım arkadaşlar. Son olarak salçamı da ilave ediyorum. Şöyle güzel bir karıştıracağım. Evet, sosumu güzelce karıştırdım ve şimdi tavuk bagetlerimi arkadaşlar şöyle bir bıçak yardımı ile belirli yerlerinden şu şekilde deleceğim. Sosun daha iyi içine işlemesi için bunu yaparsak çok daha iyi olur arkadaşlar. Sosumuz çok daha iyi işler. Arkadaşlar tavuk bagetimizin şuradaki sarı kısımlarını temizledim. Görebiliyorsunuz. Buradaki kısımları temizleyerek yapıyorum. Evet, bütün bagetlerimi şöyle bıçakla belirli yerlerinden deldim. Ve şimdi elimle güzelce bagetlerin her yerine sosu yedireceğim arkadaşlar. Bütün bagetlerin hepsine sosun bulaştığından emin olalım. Evet arkadaşlar, bagetlerimin her yerine güzelce sosumu bulaştırdım. Ve şimdi streç filmle kapatacağım. Ve buzdolabında dinlendireceğim arkadaşlar. En az bir iki saat dinlendirmemiz gerekiyor. Vaktiniz varsa daha da fazla dinlendirebilirsiniz. Akşamdan hazırlayıp sabaha kadar da dinlendirebilirsiniz.
Bagetlerimiz sosun içinde ne kadar beklerse o kadar lezzetli olur arkadaşlar. Bekleme süresi fazla oldukça tavuğumuzun, bagetimizin lezzeti de artacaktır. Şimdi buzdolabına kaldıracağım ve en az birkaç saat dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, tavuk bagetlerim buzdolabında iki saat dinlendi. Benim fazla vaktim yoktu. iki saat dinlendirdim. Dediğim gibi ne kadar çok dinlendirirseniz o kadar lezzetli olur. Ve şöyle uygun bir tava aldım arkadaşlar. Ben yanmaz yapışmaz tavada yapacağım. Sizler e, tencerede de yapabilirsiniz. Şimdi bagetlerimi hepsini yerleştireceğim tavama. Evet, bagetlerimizi yerleştiriyoruz arkadaşlar. Hepsini yerleştirdim. Evet arkadaşlar, karıştırma kabımızda kalan artan sosumuzu da yine bagetlerimizin üzerine şöyle gezdiriyoruz. Evet, şimdi tavamın kapağını kapatacağım. İlk bir beş dakika harlı ateşte, daha sonra ocağımızın en kısık gözünü alacağız arkadaşlar. Kapağını hiç açmadan bir saat kadar en kısık ocakta pişireceğiz. Evet arkadaşlar, bagetlerimiz yaklaşık otuz beş dakikadır pişiyor. Görebiliyorsunuz ne kadar buharlandı. Kapağı kapalı, hiç kapağını açmadık. Şimdi kapağını açacağım ve alt üst yapacağım. Evet, görüyorsunuz nasıl buharlandı. Buharıyla inanın lokum gibi pişiyor arkadaşlar. Şimdi çevireceğim. Diğer tarafları da aynı şekilde pişsin. Evet, altı pişmiş, kızarmış. Üstleri de aynı şekilde kızaracak arkadaşlar. Evet, kapağını açmadan pişirdiğimiz için ve kısık ateşte pişirdiğimiz için inanın lokum gibi oluyor. Gerçekten çok güzel. İçi sulu sulu, dışı çıtır çıtır. Çok güzel oluyor tavuklarımız. Şimdi yine kapağını kapatacağım ve diğer tarafını da aynı şekilde yarım saat kırk dakika arası kızarana kadar hiç kapağını açmadan pişireceğiz. Evet arkadaşlar, tavuk bagetlerimiz bir saattir pişiyor. Evet, görebiliyorsunuz suyunu çekti, tamamen çekti. Alt üst yapmıştık zaten. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kızardı. Artık dağılmaya başladı. Çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi servis tabağıma alacağım artık.
Evet arkadaşlar, tavuk bagetlerimiz artık pişti. Servis tabağına aldım. Görebiliyorsunuz zaten ayrılmaya başladı. Lokum gibi pişti gerçekten. Kendiliğinden ayrılıyor. Tavadan alırken bile zaten kopmaya başladı. Lokum gibi pişti arkadaşlar. Ağır ağır bir saatte kısık ateşte pişirdik etlerimizi. Gerçekten muhteşem oldu. Kesinlikle sizlere de bu yöntemle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz kopuyor zaten. Yumuşacık. Çok güzel bir şekilde pişti. Evet arkadaşlar, umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlara başarılar diliyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayınız lütfen. Değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.